Merhaba, bugün Gün Işığı konaklarındayız. Buraya bir motorlu elektrikli çatı merdiveni taktık. Şu gördüğünüz kumandayla merdivenimiz açılıyor. Buradan açıyoruz. Kumandamıza devamlı basarak açıyoruz. Merdivenimiz açıldı. Merdivenimizin kırk santim genişliği var. on iki santim basma yeri var. Ee, basamaklarımızın aslında halıları da var. Üzerine geçen halıları da var ama müşterimiz şu an inşaat halinde olduğu için sonradan kendisi takacak. Ee, sağ tarafında tutma kolu var bu şekilde. Bu e, kapandığında iç içe toplanıp küçülüyor. Açıldığında da açılıyor. Kapağımız sunta. Bu renk. E, müşterimiz bunu tavan rengine boyayacak. Tavanla bir aynı renk olacak. Yukarıya çıkalım. Buraya kadar geldiğimizde şu son basamaktan yukarıya altmış sekiz santim, yetmiş santim gibi bir mesafe vardı. Buradan müşterimiz e, yukarıya zıplayamayacağı için pistonlu kendimiz kendi imkanlarımızla böyle bir e, iki basamaklı pistonlu bir malzemeyle çözdük bu işi. Bunu tek elle çok basit bir şekilde böyle indiriyoruz. Sonrasında çıkıyoruz yukarıya. Merdiveni kapatırken yalnız bunun bu şekilde açık olması lazım. Merdivenimizin kasası tamamen çelik. Pervazları var. Dört e, kenarında da bu şekilde. Yani alçıpanla veya betonla merdivenin arasındaki pisliği kapatmak için ömür boyu kullanabileceğiniz bir ürün. Merdivenimizin iki adet bu şekilde kumandası var. Bir tane yedek, bir tane asıl. Ee, şimdi yukarıya çıkalım. İki tarafta da tutunma kolumuz var ayrıyeten. Bunlardan tutunabiliyoruz. Ayrıyeten bunlardan da çıkarken tutunabiliyoruz.
Buradaki e, müşterimiz burada bir hobi odası yapmış. Güzel de olmuş. E, ellerine sağlık. Halı flex var yerde. Buradaki finali e, biz kapattık. Yani deliğin finalini. Arkasına bunu biz çelik konstrüksiyondan e, tavana taşıtırdık. Tamamen alçıpanla değil yani merdiven. İçerisinde bunun daha önceden yaptığımız alçıpandan önce arkasında çelik konstrüksiyon var. Bunu da e, biraz önce söylediğim gibi biz, biz ürettik. Bu iki milim saç, iki milim kıvırdık, iki milim de iki santim de aşağıda, iki santim burada, iki santim aşağıda. Tamamen statik fırın boyalı bunlar. E, korkuluğu da bu şekilde modüler şekilde getirdik. Vidalıdır bu. Betona vidaladık. Şu pisliği kapattık. Hem de güvenlik için korkuluk yaptık buraya. Gayet de şık oldu. Aşağı ineyim ben tekrar. Çıktığımız gibi ters iniyoruz. Bu şekilde. Bunu kaldırıyoruz. İki basamağı. Bunu kaldırmadan merdiveni kapatırsak merdiven buna çarpar. Çarptığı zaman da arıza yapar. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Aşağı inerken burayla işimiz bitti. Bunu yukarıya kaldırıyoruz. İnmesi gayet basit. Kapatıyorum. Bir de oradan görün. Açıyorum.
Evet, basamağımızı indirdik. Çıkıyoruz. Çok kolay bir şekilde çıktık. Biz bu işi on iki yıldır yapıyoruz. Aytürk Mimarlığı takip etmeyi unutmayın. Aytürk Merdiveni takip etmeyi unutmayın. İyi günler diliyoruz.